Milattan altı yedi asır evvel karşımıza Çin çıkıyor. O zaman kadar putperestlik malum, insanoğlu bir takım eliyle yonttuğu madde parçalarına tapar. Büyük bir dalalet devri, izaha bile değmez. Çin altı asır evvel milattan bir isimle karşılaşıyor. Kung Fu Tse, Confucius. Bu antropomorfik, yani mücessem. Bu topluluğumuz, bu hamlemiz, bu aksiyon tarafımız coşsa coşsa da ovalar bize dar gelse. Nerede o günler? Bu zahmetin de ayrı bir kıymeti var. Onu takdir edelim. Bu mücessem Tanrı telekkisine uymaz. Yani putu kabul etmez. Fakat Halik'e de inanmaz. Sadece bir terbiye kaidesi getirir. Ve atalara, ecdada, onların ruhlarına itikat gibi bir ayrı put fikri getirir. Çok müessir olmuştur Çin'de. Fakat bu bir ideoloji değildir. Ebediyete inanmaz, ibadet şeklinden mahrum bir terbiye sisteminden ibaret. Bütün Konfüçyüs mezhebini geçtik. Kaba hatlarla gördük. Ondan sonra karşımıza Hint ve Buda çıkıyor. O da aşağı yukarı Konfüçyüs'le yaşıt. Gene altı yıl evvel milattan, altı asır evvel. Bu üzerinde biraz daha fazla durulması gereken bir tiptir. Buna Sakyalı Münzevi diyorlar. Bir prenstir aslında. Bir gün içinden bir his geliyor, saltanatını, tahtını, tacını terk ediyor ve kendisini fikrine tahsis ediyor. Bu bakımdan İbrahim Ethem Hazretlerine benzer bir taraf bulurlar. İbrahim Ethem de bir gün tahtında otururken seni bu iş için yaratmadık diye bir ses duyar. Ve ondan sonra derviş olur. Hatta şöyle bir menkıbesi vardır. Yatağında yatarken damda bir ses duyar. Kim o diye bağırır. Bir bedeviyim der sesin sahibi. Bir deve kaybettim, damda onu arıyorum. Damda deve ne arar? Bey budala der. Ondan da şu cevabı alır. Damda deve bulunmaz, aranırsa elde edilmez de sen de bu ipekler, canfesler içinde mi Allah'ı arıyorsun? Hemen fırlar ve kendisini Allah'a teslim eder. O Buda'ya benzemez. O hakiki bir dünyanın tariki, yani dünya bırakıcısıdır. Dünyayı terk edicidir. Böyle sahte benzerliklere inanmamak lazım. Evet. Şimdi bütün Budizm şudur.
İnsanı ıstıraptan kurtarmak ve nirvana'ya vardırmak. Şimdi ben size en kısa hatlarla Budizmi tarif edeceğim ve hepiniz anlayacaksınız. Istıraplarımız ihtiraslarımızdan doğar. Buda'ya göre. İhtiraslardan vazgeçersek ıstıraptan da kurtuluruz. Bunun sırrı zaten İslamiyet'te var. Kanaat. Ve hiç, hiçe inkılap. Rusların ve Rus edebiyatının niçevo diye tabir ettiği hiç, adem, yokluk. Bu da bir yokluk felsefesi getirmiştir. Ebedi bir pasif. Bu da insan ruhunun intiharını getirmiştir. Nasıl ki komünizm insan aklının intiharını getirmiştir Bergson'a göre. Onun nirvana dediği şey, her şeyi bırakan insanın, her şeyi lüzumsuz gören insanın, her şeyi hiçlikte tamamlayan insanın hayattan topyekûn istifasıdır. Nitekim bu da Hintli'ye o kadar tesir etti ki, daha yeni içinde bulunduğumuz asrın bir kahraman sayılan tipi Gandhi, Buda mektebinin adamıdır. O da İngilizlere karşı aktif bir politikaya girişemedi. Mütemadi pasif politika. Bu bir yenilik gibi geldi Garba, Gandhi. Fakat Gandhi de nihayet bir hayattan istifa eden bir adamdır. Buda'nın her şeyden vazgeçmek suretiyle vardığı makam, vardığını iddia ettiği makam, Nirvana diye anılan makam, bazılarınca tasavvuftaki fenafillah makamına benzetilir. Bu son derece komik bir iddiadır. Hiçbir alakası yok. Biraz sonra İskenderiye Mektebi geldiği zaman izahını göreceksiniz. Bu da bir takım ruh sırlarına yaklaşmış, onları görmüş, keşfetmiş, fakat şifayı intiharda bulmuş bir insandır, yoklukta. Yorganını açıp da başın üzerinde pırıldayan semaların hesabını soracağına, yorganı başına çekip ebedi karanlıkta yok olmanın felsefesini getirmiştir. Ondan sonra Zerdüşt ve benzerleri geliyor. Bunlar da putperestliğin şu veya bu nevileri. Fikriyat ve şeyle alakaları yok. Tahlile değmez.
Şu ana kadar bir sistem karşısında kalamıyoruz. İyi veya kötü bir sistem karşısında kalamıyoruz. Sistem yok. Bir takım ruhiyat, psikolojiler var, ideolojiler değil. Sistem dedik ve hatırımıza geldi. Komünizm, demin söyledim, insan aklının intiharıdır dedim. Tam bir sistemdir. Bakın bunu benden duyuyorsunuz, bir numaralı komünist düşmanından. Bunu anlayın, zeki Konyalılar sıfatıyla. Komünizm, batılın, şeytaniliğin, ebedi intiharın, dalaletin, <coughs> bazı badelmetsiz bir ölümün, dirilişi olmayan bir ölümün tezatsız sistemidir. Ve bugün de yatalak Avrupa'yı bazı hastalık nahiyelerinden yakaladığı için yürümektedir. Ve Avrupa bunun karşısına neyle çıkacağını bilememektedir. Bir an için kendi memleketimizi alıp da konuşalım. Komünizm bir sistemdir. Komünistlerin çoğu bile ne olduğunu tam bilmez. Biz biliyoruz. Ve sistemlerin karşısına altı oklan, bilmem reçeteyle, bilmem neyle, laterna sesinden çıkılmaz. Sistemlerin karşısına, sistemin karşısına sistemlerin sistemiyle çıkılır. O da İslamiyettir. Şimdi Batı'nın başına geldik. Demin son hükmünü, son, yani son manzarasının teşhisini, yaftasını kondurduğumuz Batı'nın baş oluş noktasına geldik. Eski Yunan. Şimdi oraya gelmeden nasıl komünizmi tatbik ettikse gene günümüze ait bir hüküm verelim. Demin söyledim, bizde Batı'nın simsalları neye benzer? Biraz sonra söyleyeceğim dedim, yeri geldi. Görüyorum ki nefes alma payı bile yok kimsede ama üzülüyorum. Fakat dişlerinizi sıkmanızı ve sabır tavsiye ediyorum. Elimden başka bir şey gelmiyor.
Bizde Tanzimat-ı Hayriye dedikleri, Tanzimat-ı Şerriye'den beri bir Avrupa simsalları nesli kuyruklu maymun halinde meydana gelmiştir. Şimdi burada komünistler zaten bizim ideolojimizin bazı diyalektik taraflarını bizden aparıyorlar, çalıyorlar. Komünistler de Tanzimat'ı beğenmez. Gerçek ve derin mümin o da beğenmez. İyi ya, komünistin beğenmediğini sen de mi beğenmeyeceksin? Evet, ben de beğenmeyeceğim. Bunun bir sırrı var. Komünist Tanzimat'ı şunun için beğenmez. Niçin topyekun İslamiyet'i kaldırmadı diye. Biz şunun için beğenmeyiz. Niçin Batı'yla Doğu arası üstü kaval, altı şişhane bir tereddüt geçirdi ve İslamiyet'in ruhuna, büyüklüğüne eremedi diye. Görüyorsunuz ki o cenuptan geliyor, biz şimalden geliyoruz. İkimiz de beğenmiyoruz. Fakat şu nüans, gamızayla. Bizde Batı simsalları sığ kafalı adamlardır. Sığ. Batı bunları imal etti. Bunun büyük tafsilatı Sahte Kahramanlar Konferansı'nda verildi. Batı, Haçlılar Seferi'yle, huduttan toslamaları ile, yeni alet icatları ile çökertemediği İslamiyet'i nihayet içimizde İslamiyet'ten nefret eden kendi ajanlarını meydana getirmek suretiyle muvaffak olma yolunu tuttu. İşte bugün hala namına mektepler bulunan ve İttihat Terakki ve Masonların idealize ettiği Büyük Reşit Paşalar, Ali Paşalar, Fuat Paşalar, Mithat Paşalar bu yolun adamlarıdır. Bunlar Batı üzerinde muhasebe sahibi değildirler. Fransızların examen de conscience dediği dünya muhasebesi. Bundan mahrumdurlar. Yalnız dışarıya bakarlar. Ve bunlar benim bir teşbihimle kavanozun camını yalayarak içindeki reçeli yediklerini zannederler. Halbuki Batılı gayet zekidir. O camın üstüne sinek zehiri gibi zehir bulamıştır. Yiyen de ölür. İşte halimizi görüyorsunuz. Bu sağ cenahı halledin, ne olacak halimiz bilmiyorum. Göre sol cenah. Evet. Gene Sahte Kahramanlar Konferansındaki, konferansındaki teşbihime geleceğim. Bizde Batı'nın simsarlığını yapanlar hastanelerdeki hademelere benzer.
Herhalde doktor vardır aranızda. Hastanelerde bir takım hademeler vardır, köylü. Cerahat dökerler, ortalık temizlerler. Doktorlar gibi beyaz gömlek giyerler. Hatta isimlerini de marka halinde gömleklerine dikerler. Sonra köylerine gittikleri zaman doktor geçinirler. Bizde Batı'nın simsarlığını yapanlar, cerahat döken hademenin doktorluktan anladığı kadar anlar Batı'dan. Batı nedir? Nereden gelmektedir? Hangi oluşları takip etmiştir? Hristiyanlık nasıl bir seyir almıştır? Rönesans nedir? Rönesans sonrası nedir? Bugünkü buhranı nedir? Keşifleri nedir? Bilmezler. İslamiyet'i de kışrından alırlar. Kışır, kabuk. Şimdi dayanamayacağım bir heyecan geldi içime, dün gençlere söyledim. Bilhassa gençler çok dikkat etsinler bu sözüme. Biz öyle bir nesil yetiştirmek istiyoruz ki üç yüz dört yüz sene evvelki ecdadını beğenmesin. Böyle İslamiyet olmaz desin. Çünkü eğer o ecdatta bu zaaf olmasaydı biz bugün bu hale gelmezdik. Hep düşmanlarımızı mı tahlil edeceğiz, kendimizi tahlil etmeyecek miyiz? Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam, hakikat müminin kaybolmuş malıdır, nerede bulsa alır buyurur da Rönesans olur ve matbaaya küfür fetvası verilirse, bu fetvayı verenler din adına asılmazsa netice böyle olur. Bunlar şeyde de, İslamiyet'i anlamakta da kışırcıdırlar. Namazın şeyine bakar, kışrına bakar, bir takım ölçülerin kışrına bakar, kışırdan hükme geçer. Küfür hep bu taktiği kullanıyor. Bakın konferans uzasa da artık aldırmayın. Hatırıma bir şey geldi. Son günlerde bir gazete, bir namussuzun namussuzu gazete, Müslümanlıkta kehle öldürmek yokmuş diye bir şey attı ortaya. Bakın ne namussuzca yapılıyor bakın. Yahu Müslümanlıkta kaide açıktır. Külli muzırrın yuktel. Bütün muzırlar öldürülür. Hatta benim bir esprim oldu. Şimdi sırası geldi söyleyeceğim, K K'dan bayılacaksınız. Şimdi haçta, ihram içinde, muayyen zaman ve mekan içinde hiçbir zihayata kıyılmaz. O bit öldürülmez demek değil.
Hiçbir zihayata kıyılmaz. İster kaplan, ister aslan, ister bit. Eğer hayat tehlikesi olur da mecburiyet olursa onun da muayyen kefareti vardır, verilir. Bunu böyle koymuyor, İslamiyet'te bit öldürülmez diye koyuyor. Bir gün bir hanıma rastladım, gayet şey, monden bir kadın. Böyle bir isyan halde küfre girdi. Bak dedi İslamiyet. Dedim ben size izah edeyim ve onların taktiğini izah ettim. Derhal kabul etti. Esmi de şu, haçta, ihram içinde, belli başlı bir zaman ve mekan içinde. Bit öldürülmediği gibi Çetin Altan da öldürülmez. O bile öldürülmez. O bile öldürülmez. Onun kefareti yok. Çünkü merasim bitince hemen çaresine bakmak lazım gelir. Neyse gerisini siz tayin edin.